Merhaba arkadaşlar. Bugün matrislerde rank kavramından bahsedeceğiz. Öncelikle kısa bir özetle başlayalım. M çarpı N tipinde bir A matrisimiz olsun. A'nın sütunlarının germiş olduğu uzaya A'nın sütun uzayı, A'nın satırlarının gelmiş olduğu uzaya ise A'nın satır uzayı diyeceğiz. Peki bu satır ve sütun uzayları için bir baz bulabilir miyiz? Tabii ki. Mesela A matrisinin satırca eşelon formunu elde ettikten sonra elimizde kalan sıfır satırı haricindeki satırlar A'nın satır uzayı için bir baz oluşturacaklar. A matrisinin satırca eşelon formunu elde ettikten sonra yine bu sefer elimizde kalan sütunlardan pivot elemanı içerenler de A matrisinin sütun uzayı için bir baz oluşturacaklar. A matrisinin satır uzayı ve sütun uzayı aynı boyuta sahip iki uzaydır. Ve bu boyutlar, eşit olan bu boyutlar A matrisinin rankı olarak isimlendirilmiştir. Yani özetle rank A, A'nın satır uzayının boyutu veya A'nın sütun uzayının boyutu şeklinde ifade edilebilir. Şimdi bir örnek yapalım. Aşağıda verilen matrisin rankını bulalım. Verilen matris 3'e 4 tipinde bir matris olup bunun rankını bulmak istiyoruz. Rankını bulmak için satır işlemleri yapalım. Bu satır işlemlerinde ilk önce ikinci satır yerine ikinci satır eksi 2 satır 1, yani iki katını çıkarıyorum birinci satırın iki katını ikinciden. Ve üçüncü satır yerine de üçüncü satır eksi satır 1 şeklinde yazdığım zaman matrisim şuna dönüşecek. 1, 1, 2, 3, 2 katını çıkarıyorum 0, 2 katını çıkarıyorum 2, 2 katını çıkarıyorum eksi 3 ve 2 katını çıkardığımda eksi 6. Üçüncü satırdan birinci satırı çıkarıyorum. 0, 4, eksi 6 ve eksi 12. Henüz satırca eşelon forma ulaşmış değilim. Fakat gördüğüm kadarıyla üçüncü satır ikinci satırın iki katı. O halde satır işlemini şöyle yapabilirim. Üçüncü satırdan ikinci satırın iki katını çıkarırsam üçüncü satırı sıfırlamış olacağım. Hemen görelim. 1, 1, 2, 3, 0, 2, eksi 3, eksi 6, 0. Evet, iki katını çıkarıyorum. 0, 2 katı ve 2 katı.
Son olarak bu birinci satırın pivotu yerli yerinde durmakta, işaretleyelim. İkinci satırdaki 2 yerine pivot elde etmek için ikinci satırı 2'ye böleceğim. Yani R2'nin yerine R2 bölü 2 yazacağım. O zaman matrisimin son hali 1, 1, 2, 3, 0, 1, eksi 3 bölü 2, eksi 2, eksi 3, 2'ye böldük. 0, 0, 0, 0 olacaktır. Şu an itibariyle matrisimizin satırca eşelon formunu bulmuş olduk. Satırca eşelon formunu bulmuş olduğumuz matriste şu an itibariyle matrisin rankını bulmaya bir adım kaldı. Yani bakınız, eşelon formdaki matrisin elde kalan satırları 1, 1, 2, 3 ve 0, 1, eksi 3, bölü 2, eksi 3. Bu iki görmüş olduğunuz vektör, yatay şekilde yazılmış vektör, satır uzayının bir bazıdır. Başka ne söyleyebiliriz? Biraz daha aşağı kaydıralım. Ayrıyeten bakın şöyle pivot elemanları işaretleyecek olursak 1, 0, 0 yani birinci pivotun bulunduğu sütun ve 1, 1, 0 ikinci pivotun bulunduğu sütun da sütun uzayının bir bazıdır. Görüleceği üzere hem satır uzayında hem sütun uzayında aynı sayıda vektör var bazılarında. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Rank A eşittir 2'dir. Demek ki verilen matrisin rankını 2 olarak bulabiliyoruz. Rank'a ait birkaç özellikten bahsedelim. Örneğin bir A matrisi ile transpozunun rankları birbirine eşittir. İkinci olarak eğer elimizde bir M çarpı N tipinde bir matris varsa rank M'den de N'den de küçük eşittir. Yani N'den büyük olamaz, M'den de büyük olamaz, ikisinden küçük eşit olmak zorundadır. Eğer elimizde bir kare matris varsa N çarpı N tipinde ve bu matrisin tersi varsa o zaman rankımız N olmak zorundadır. Yani buna tam rank da diyebiliriz. Herhangi bir şekilde N'den daha aşağı düşmez. Örneğin 3'e 3 tersinir bir kare matrisimiz olsa bunun rankı 3 olmak zorundadır.
Evet, şimdi determinantla rank arasındaki ilişkiden biraz bahsedelim. Rank bulmak için determinantı şu şekilde kullanıyoruz. Örneğin matrisimiz 3'e 4, 4'e 5 vesaire gibi bir matris olabilir ya da kare bir matris olabilir. İçerinde elde edebileceğimiz en büyük kare alt matrisi düşünelim. Mesela 3'e 4 matriste en büyük ne düşünebiliriz kare? 3'e 3 matris. 3'e 3 matrislerin tamamına bakıyoruz. Determinantların hepsi 0 çıkıyorsa rankımız 3 olamaz. O zaman 3'e 3 matris alt matrislerden 2'ye 2 alt matrislere iniyoruz. 2'ye 2 alt matrislerin determinantlarından bir tanesi bile sıfırdan farklıysa rankımız 2. Eğer hepsi 0 yapıyorsa 2'ye 2 matrislerin determinantları, o zaman rankımız için 1'e düşmemiz gerekiyor. Ve bu şekilde hesap yapıyoruz. Rankın kaç olduğunu bulabiliyoruz. Şimdi sıradaki örnekte bir rank hesabını görebiliriz. Aşağıdaki matrisin rankını determinantlar yardımıyla inceleyelim. Bakın burada elimizdeki matrisimiz 3'e 4 bir matris. 3'e 4 bir matrisin rankı 3 veya 3'ten küçük olmalı. Dolayısıyla alt 3'e 3 matrisleri incelemek istiyorum. Alt 3'e 3 matrislerden bir tanesi budur. Bunun determinantını incelediğimizde determinantının 0 olduğunu göreceksiniz. Sarrus metoduyla yapabilirsiniz bu incelemeyi. Bir diğer alt matrisimiz ise diğer 3'e 3 matrisimiz olan bu maviyle işaretlediğim matris. Bunun determinantı da yine 0'dır. Dolayısıyla rankımızın 3'ten küçük olması gerektiğini anlayabiliyoruz. O halde 2'ye inelim. 2'ye indiğimiz zaman bize bir determinant sıfırdan farklı 2'ye 2 alt matris yeterli olacaktır. Yani bakınız, bu morla işaretlediğim matrisin determinantı 3 kere 1 3 eksi 1'den 2'dir. Determinant 2 olduğu için rankımızı bulduk. Yani 3'e 3 matrislerde determinantlar hep 0 çıktı. 2'ye 2 matrislere indiğimizde bir tane bile sıfırdan farklı determinant bulmak bizim için çözümü getiriyor. Bu durumda rank A 2 olacaktır.